Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Ters eve gireceğiz.
ters ev.
Kocaeli'nde ters evdeyiz.
Evet, Kocaeli ters ev.
Hadi gelin.
Hadi bakalım. Gezelim mi?
Hadi gezelim.
Gezelim görelim. Bekleyin.
Gibi. Ütü masası burası ayna. Ters yapmışlar aynayı.
Ha.
Gelin banyoya. Banyoya.
Başım döndü oğlum.
Benim de.
Ütü masasıymış. Evet, harika.
Raflar var.
Raflar da mı ters?
Raflar da ters.
O kitaplar ters konmuş.
Arkadaşlar yatak odasına gidelim. Hadi gelin.
Burası giriş mi?
Yatak odası.
Önce ne tarafa?
Banyo.
Aa bakın yukarıdaki süpürgeye.
İçi dolu tabii.
Yatak odasına mı gidiyoruz?
Hadi.
Aa burası ne böyle? Aa banyo.
Banyo. Bakın ben duş alıyorum.
Bir dakika.
Aa baba.
Efe tersten duş mu alıyorsun?
Baba tuvalet. Tuvalete ben
Oo kızım tuvaletini yapabilir misin oraya?
Hayır yok.
Hadi yapalım.
Pas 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 şey.
Paspas var arkadaşlar burada.
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi.
Ve banyo.
Lavabo. Çekmeceler.
Dur çekeyim orada seni.
Banyo.
Geçin.
Bakın dolap açılıyor arkadaşlar.
Bekleyin orada biraz daha. Bakalım dolabımıza.
Bakın
Aa bak köşelik de varmış burada. Banyo bataryası. Kabin. Aa, ben bunun içine girsem yıkanabilir miyim acaba ters? Yıkanamam değil mi?
dolap açılıyor.
Bence Zülal sen dolapta ters elini yıka.
Oy, elimi yıkayamıyorum ama.
Yıkayamıyor musun elini?
Baba gel. Abi baba düşünsene gerçek açılıyormuş üstümüze.
Vay.
Gelin.
Aa vantilatöre bakın tersmiş.
Gelin yatak odasına. Hayır. Hadi gelin.
Aa, bakın bakın Vileda'ya bakın Vileda'ya. Uf. Bence bir de elini alabilirsin Efe.
Alabilir miyim?
Al bakayım.
Evet bak paspas yani.
Ay yapışkanlar.
Oo. Yapışmış mı?
Bir şey diyeceğim baba. Gelin hadi.
Hadi gelin arkadaşlar.
Benim video çekerken başım döndü arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de
Arkadaşlar bakın. Hop hop hop.
Oo bura çocuk odası mı?
Arkadaşlar bakın.
burada bir tane balerin var.
Dur önce şuraya bakalım.
Balerin ters dönmüş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir. Bakın şunlar böyle.
O ne?
Kitaplara bakın arkadaşlar.
Kızım o ne Zülal?
Bakın tablet böyle süs gibi şey böyle.
Arkadaşlar burada da tablet var.
Bakın tablet.
Bakayım tablete.
Tablet ama ben
Oynayabiliyor muyuz?
Bilmiyorum, dur bakacağım şimdi.
ama bunlar açılmıyor.
Açılıyor mu?
Açılabiliyorsa açacağım.
Ama
Ama ben yatağımda
Açılmıyor arkadaşlar.
bence sen sandalyede otur.
baba sandalye.
Sandalye nerede?
Oh, sandalyede oturmayı
Baba ben yatağıma nasıl yatacağım?
oturamıyorum.
Baba, baba ben yatağımda nasıl yatacağım?
Ah, kafamı vurdum.
Bakın.
Oğlum sen ters duruyorsun ha.
Evet.
Sanırım siz tersesiniz. Burası düz, siz tersesiniz.
Olabilir.
Baba ben yatağımda nasıl yatacağım?
Bakayım yatağına.
Yatağıma bak.
Yatağımız.
Böyle. Yatak yatağım.
Oh, düşüyordum arkadaşlar.
Bakın oyuncaklara.
Başım döndü ya.
Oyuncaklara bakın yukarıda.
Arkadaşlar oyuncaklar yukarıda.
Hayır, inanamıyorum.
Bakın yukarılara bak.
Benim bile başım dönmeye başladı.
Evet.
Bence şu dolabın içine açın, belki de bir şeyler vardır.
Dur,
Açılmıyor. Bu da açılmıyor. Arkadaşlar
Tabloya bakın, tablo bile ters.
bakın gece lambası da ters.
İnanmıyorum. Bunları bile ters koymuşlar.
Baba bak bu da ters.
Aa, onu görmemiştim Zülal.
Arkadaşlar
Zülal harika olmuş.
Lamba yanıp sönebiliyor.
bunlar da ters.
Aa, yanıp sönüyor hakikaten.
Wow, ne güzel.
Çok gerçekçi.
Hadi gidelim öbür odaya o zaman.
Hadi.
Hadi hoş geldin. Sonra yukarı gideceğiz.
Evet, yatak odasına geldik.
Sonra yukarı. Ama ben bir de yatağıma yatamıyorum. Koltukta
Aa, bakın şu yatak çok güzelmiş. Ters olmasaydı otururduk değil mi?
Evet.
Acaba biz mi tersiz, onlar mı ters? Şaşırdım. Değil mi?
Ben şok. Aa, ben şok.
Şok mu oldun? Bence kızım şurada yatak var, yatalım ya.
Ben yatamam ki. Aa.
Arabada yatmayız. Otele gerek yok.
Annem. O
Evimize gitmeyelim, burada yatarız.
Evet, burada yatarız işte ters evde.
Ama nasıl yatacak? Bizi de yapıştırsalar keşke.
<laughs>
<laughs> Değil mi?
Evet.
Efe.
Burada da dolaplarımız açılıyor bak.
Açılıyor mu dolaplarımız? Bakalım.
Ben kayıyorum.
Oo, içi boş çıktı.
Baba kayıyor, kayılıyor.
İnanmıyorum, içinde halı çıktı.
Baba kayılıyor.
Halı yapışmamış bence.
Oha bu ne ya?
Bakayım. Ayaklarına bakın. Ayaklarına bakın.
Bakın şey gece lambasına. Ben buraya bile yetişemem.
Uf. Bu ne ya? Dolap.
Buraya da yetişemem.
Aa.
Oy baksanıza. Baksanıza resme. Ters res. Resim ters.
Evet, ters resim. Hadi yukarı çıkalım bakalım.
Hadi yukarı çıkalım ama hadi bana dikkat et. Elinde kamera var.
Burası dubleks bir evmiş.
Bakın.
Dubleks bir ev miymiş orası?
Buradan yukarı.
Ama biz çıkarken çok zorlanacağız çünkü ters çıkacağız. Ters çıkacağız.
Aslında burası ikinci kat. Burası da
Ters çıkıyoruz şimdi.
burası ikinci kat, burası.
Ha, benim çıkarken başım dönüyor arkadaşlar.
YouTuber musun?
Yo, kendimiz çekiyoruz. Değil mi? Başım döndü benim ya. Hadi bakalım gezin çocuklar.
Şöyle.
Hop açılıyor.
Bu da Ben bu buraya okus pokus yapayım.
Okus pokus yap bakalım. Okus pokus yaptık ve ters döndük.
Bakın spor odasına gelin.
Efe televizyon burada ters mi izleyeceğiz?
Arkadaşlar hadi spor odasına.
Tamam. Yavaş yavaş.
Spor odası.
Şşş.
Halıya bakın. Zıp zıpa bakın arkadaşlar, zıp zıpa.
Skuter sürüyorum.
Ben bile...
Efe bence sen gez bununla.
Aa, arkadaşlar zıp zıp.
Bakayım.
Yetişemiyorum.
Evet.
Arkadaşlar bakın şuna. Sermişler.
Harika olmuş.
Nasıl sermişler ya? Onlar uçuyor mular? Oo.
Zülal o ne ya Efe? Bisiklete mi bineceğiz?
Baba ben ters döneceğim.
Yürüyüş, yürüme bantı.
Arkadaşlar gelin.
Oğlum bence sen onu asıl ters dur. Belki durabilirsin.
Duramam ki. Ben burada.
Ters evde her şey ters.
Baba bu.
Biz burada nasıl spor yapacağız ya Zülal?
Evet.
Zülal nasıl spor?
Arkadaşlar gelin bakın.
Biz spor yapmaya geldik. Buraya spor yapamayacağız.
Evet.
YouTuber mısınız dediğinde evet deseydin.
Bakın. Ha?
Yok demedim.
Belki takipçiniz.
Gelin.
Bizi görsünler.
Arkadaşlar gelin bir. Bakın şuraya.
Bakalım. O şömine ters.
Bakın bu bile ters.
Ne kadar güzelmiş. Yakabilir miyiz ki? Aa yanıyormuş içi. Ben bunu fark etmemiştim.
Bu yok, kırmızı ışık.
Olsun. Kırmızı ışık kırmızı ışık derken yeşil çıkıyor belki.
Yani.
Değil mi oğlum?
Mutfak. Mutfağa gelin.
Evet. Uzat elini bakalım Efe'cim.
Oldu arkadaşlar, bunlar elim yandı, elim yandı.
Çaydan.
Elim ben yetişemiyorum.
Oğlum bardakları al da çay içelim.
Arkadaşlar burası buzdolabı açılıyor.
Açılıyor mu buzdolabı? Bakayım. Aha. İçinde bir şey yok mu? Yiyecek bırakmamışlar. Muz falan bıraksalar değildi.
Ama burada yiyeceklerimiz var. Mama sandalyesi. Bakın mama sandalyesi. Yemek. Mısır şey ama buradan bir şey.
Çok güzelmiş ya.
Aa, yemeklere bak, şu yemeğe bak.
Aa inanmıyorum. Aa Emirhan'a götürelim bunu.
Evet. Hayır şunu Hayır şunu Emirhan'a götürelim.
İnan bak çocuk mama sandalyesi.
Hadi gelin.
Gelin bakalım böyle. Aa böyle çekince sanki düz gibi oluyor.
Arkadaşlar. Koltuklara hoş geldiniz.
Oğlum tablonun damaları da düşmüyor. <laughs>
Arkadaşlar gelin, burada hiçbir şey yok.
Ne düşmüyor?
Taşları düşmüyor.
Dükkanda hiçbir şey yok.
Baba şey yapıştırmışlar.
Allah düştüm baba.
Oğlum düşersin.
Su kaygan niye kaygan? Bakın burası açılıyor. Arkadaşlar
Açıldı mı orası?
burası da açıldı. Burada ne bir Hadi baba gel. Kabloz.
Baba. Hadi gelin gidelim.
İnelim aşağı.
Hadi inelim aşağı. Arkadaşlar terliklere bakın.
Arkadaşlar buradan kapıdan çıkınca aşağı düşüyoruz.
Gidiyoruz.
Yüksekten kapı.
Arkadaşlar yukarıda terlik paspas gördüm.
Ne gördün?
Yeni bakın paspas var.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Ben bay bay. Dünyada elveda ediyorum.
Terliklerine burada terlikler.
Bay bay.
Hadi inelim aşağı.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar bir de burası var. Çıkıyor. Burası çok güzel.
Burada
Halı pofuduk halı. Pofuduk halı.
korkuyorum arkadaşlar, bu kadar gidiyorum.
Zemin kat.
Hadi arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim hadi.
Hayır, evi de gösterelim.
Evi dışarıdan gösterelim, sonuna gelelim hadi. Ağaç var, gelin bakın.
Ağaç.
<laughs> Kızım ne oldu?
Yasakmış.
Ha?
Yasak.
Aa, gelin arabaya bakın.
Araba arkadaşlar, araba olsa bile gidiyor. İsterseniz.
Efe geç önüne. Çok güzel, çatıda ne işiniz var? İnin çatıdan. Oğlum çatıda ne işin var? Efe inin aşağı düşersiniz.
Hayır.
Aşağı düşersiniz, inin.
Hayır. Olmaz. Hiçbir şey olmaz bize.
Düşersiniz.
Biz seni basarız.
Çok yüksektesiniz.
Buradan var ya baba. Bu düz ev olsa biz buradan buraya çakılırız.
Düşersiniz.
Aa, buraya da çıkabilirim.
Aa! Benim başım dönüyor burada artık. Hadi gidelim. Hayır. Çakılmadın ha. <laughs> Hadi sen de in.
Ölmedim. Hadi bir daha. Allah, ben buradan çok korkarım Allah.
Hadi çakılın.
Ben çıkılacağım yere.
Atla.
Allah ben çakıldım yere.
Hadi.
Ben görüşürüz.
Bugünlük de videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepiniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.